Canon'un profesyonel modellerinden gelen gelişmiş teknolojisi ve 10.1 megapiksellik CMOS algılayıcı ile kendini geliştirmek isteyen fotoğraf meraklıları için uygun fiyatlı ve kolay kullanım sunan EOS 1000D ile dijital EOS dünyasına adım atmak çok kolay. Bu eğitim videoları ile çok daha başarılı fotoğraflar çekebileceksiniz. Fotoğraf makinemizin kullanımına geçmeden önce fotoğraf makinemizin özelliklerine yakından bakacağız. Öncelikle EOS 1000D'nin anahtar özelliklerine bakalım. 10.1 megapiksel APS-C CMOS algılayıcı ile yüksek detay. ISO 1600'e kadar hassaslık. Küçük ve hafif gövde. 3 kare bölü saniye JPEG çekim hızı. 7 noktalı AF sistemi. Digic 3 işlemci ile doğal renkler ve ileri seviye gürültü kontrolü. EOS entegre toz temizleme sistemi. Kolay kullanım, uygun fiyat. Canon EOS 1000D ergonomik gövdesi ile kolay ve rahat bir kullanım sunar. ISO, beyaz ayarı gibi gerekli tüm ayarlar için özel bir düğmenin bulunması kullanım hızını artırırken, hızlı kontrol ekranı ile tüm ayarları toplu olarak görebilmek ve değişiklik yapabilmek de kullanımı daha da kolaylaştırır. EOS 1000D'nin küçük boyutlu ve hafif gövdesi sayesinde siz neredeyseniz fotoğraf makinesi de yanınızda gelir. Uygun fiyatı ve kolay kullanılabilirliği ile ilk fotoğraf makinesi olmaya çok uygundur. EOS 1000D ile isterseniz kolay modları kullanarak zorlanmadan göz alıcı fotoğraflar çekebilir, isterseniz de yaratıcı çekim modlarını kullanarak makinenin tüm yeteneklerini sonuna kadar kullanabilirsiniz. Canon EOS serisi flash ve lenslerin hepsini kullanabilen EOS 1000D ile Canon EOS sistemine giriş yapabilir, kendinizi geliştirerek gelecekte daha ileri seviye gövdelere geçiş yapabilirsiniz. İleri görüntü kalitesi. EOS 1000D, tasarımı ve üretimi Canon'a ait 10.1 megapiksel çözünürlük sunan APS-C CMOS algılayıcı kullanır. 10.1 megapiksel ile fotoğraflarımızdan kesme alsak dahi rahatlıkla A4 baskılar alabiliriz. Canon'un CMOS algılayıcısı ile her türlü ışık koşulunda keskin ve net fotoğraflar çekmemizi sağlar. Düşük ışık koşullarında dahi ISO 1600 kullanarak gürültü seviyesi düşük fotoğraflar çekilebilir. Algılayıcıya destek olan Digic 3 işlemcisi, saniyede 3 karelik JPEG çekim hızının yanı sıra yüksek kaliteli fotoğraflar elde etmekte de önemli role sahip. Diğer özellikler. Düşük ışık koşullarında bile aydınlık görüntü sunan geniş vizör, sadece LCD ekranı kullanarak fotoğraf çekmemize izin veren canlı izleme modu ve fotoğraflarımız üzerinde tam kontrol imkanı sunan resim stilleri ile ihtiyacınız olan her şeyi EOS 1000D sunmakta. EOS Entegre Toz Temizleme Sistemi ile de makineye girebilecek tozların fotoğraflarımızda görünmesi engellenir. Bunun için 3 farklı yöntem sunulur. Kamera içindeki toz oluşumunu azaltma, kamera içi algılayıcı temizleme mekanizması, inatçı toz lekelerini birlikte verilen Digital Photo Professional yazılımıyla kaldırmak üzere işaretleme yeteneği.